Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Değerli izleyenler, NATO'dan Türkiye açıklaması geldi. Terör vurgusu yapıldı. Türkiye'ye çok büyük destek verildi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Türkiye terörle mücadelede kilit rol oynadı ve oynamaya devam ediyor. Bizler terörle mücadelede Türkiye'nin cephesinde yer alıyoruz. Türkiye bizim en güçlü müttefiklerimizden birisi dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Amerikan merkezli haber sitesi Politico'nun canlı yayınında konuştu. Hem Finlandiya'nın hem de İsveç'in NATO'ya katılım sürecindeki sonraki adımlar üzerinde aktif rol olarak çalıştıklarını dile getiren Stoltenberg, terörle mücadelede dahil olmak üzere Türkiye'nin güvenlik endişelerini de ele aldıklarını aktardı. Stoltenberg amacının her iki ülkenin de bir an önce NATO'ya katılabilmesi için ortak bir yol bulmak olduğunu ifade etti. Gelen bir soru üzerine NATO'daki fikir ayrılıklarına değinen Stoltenberg, her şeyden önce NATO'da birçok konuda farklı görüşler var. Bu her zaman böyle olmuştur ifadelerini kullanarak 1950'lerdeki Süveyş krizini, 1960'larda Fransa'nın NATO'nun askeri kanadından ayrılmasını ve NATO karargahının Fransa'nın başkenti Paris'ten Belçika'nın başkenti Brüksel'e taşınmasını, 1970'lerde Afrika ve Vietnam'daki savaşları, Irak Savaşı'nı da örnek verdi. NATO'nun iktidarda farklı siyasi partilere sahip 30 farklı ulus olduğunu hatırlatan Stoltenberg, NATO'da etkileyici olan şey birçok konuda farklı görüşlere sahip 30 farklı müttefik olmamıza rağmen pek çok konuda hemfikir olmamız, korumaya ve savunmaya hazır olan temel konularda her zaman hemfikir olacağımızdır dedi. Finlandiya ve İsveç konusunda müttefiklerin aynı fikirde olduğundan emin olduğunu aktaran Stoltenberg, Finlandiya ve İsveç konusunda aynı fikirde olduğumuzdan eminim. Ancak yapmamız gereken şimdi oturup Türkiye'nin ifade ettiği farklılıkları ve endişeleri ele almaktır. Çünkü Türkiye'nin terör saldırılarından en fazla zarar gören NATO müttefiki ülke olduğunu da kabul etmemiz gerekiyor. İttifakımız için büyük önem taşıyan Irak ve Suriye sınırındaki bir ülke terörle mücadelede kilit rol oynadılar ve oynamaya da devam ediyorlar ifadelerini kullandı.